Ne oluyor? Ne oldu Ege?
Karakter!
Ne karakteri? Yeni karakter mi açıldı?
Hayır, yeni karakterin kostümü açıldı.
E... Vay.
Abi nasıl lan?
Buna mı sevindin yani? Bu kadar sevinilecek ne var Ege?
Evet. Bu arada Brawl Stars'ta yeni karakter geldi.
Tuvaletler.
Çağan.
Oyna bakalım Brawl Stars. Nasıl oynayacak mısın görelim.
Arkadaşlar yirmi dört tane karakterim var.
yirmi dört tane karakterim varmış Ege'nin.
bir
Vay, bu kim?
bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on beş on altı on yedi on sekiz on dokuz yirmi yirmi bir yirmi iki yirmi üç yirmi dört yirmi beş.
E E yirmi beş tane karakteri varmış Ege.
Bak yeni kar yeni ka çıkan karakter bu arkadaş.
Hadi başla bakalım.
Gitmiş.
Nereye gitmiş?
Çağır gitmiş. Bedavaya şeyleri.
Ne?
Görüyorsunuz elmasını alırız. Aa, bedavaya kaç tane şey var.
Ücretsiz. Oo, o neymiş öyle?
Efsaneli.
Ege bunlar ne ya?
Bir dakika, bu on dokuz elması kostüm mü veriyor?
Ne bileyim. Veriyor mu? Senin elmasın var mı? Senin o elmasın varmış Ege.
Oo! Yeni kostümünü aldı.
Vay. Ege kostüm aldı ha.
Hadi lan bir karakter. Hadi bir karakter daha kostüm. Oo! Oo! Oo!
Ne oluyor?
Oo!
Ne oldu Ege?
Karakter!
Ne karakteri? Yeni karakter mi açıldı?
Hayır, yeni karakterin kostümü açıldı.
E... Vay.
Abi nasıl lan?
Buna mı sevindin yani? Bu kadar sevinilecek ne var Ege?
Evet. Abi.
Ne oluyor şimdi Ege, bana anlat biraz. Hiçbir şey anlamıyorum ben bundan ya.
Şimdi oyuna girdik.
Sen uzmanı olmuşsun tabii. Oynuyorsun. Ama ben hiçbir şey anlamıyorum.
Şimdi böyle yeni kostümümüzü
Ege, bu Bros... Neydi oyun ismi?
Brawl Stars.
Oyunun ismini bile bilmiyorum ya.
Brawl Stars.
E amacı ne bu oyunun?
Oyuna girip savaşmak.
Savaşmak.
Tamam, savaşalım.
Allah Allah.
<laughs>
Ne bu? Vay, gözlükleri falan var. Bu ne ya?
Bunu da.
Vampir mi o, ne öyle dişleri var?
Şimdi oynuyoruz yeni kostümü.
Vay. Hadi oyna bakalım, nasıl oynayacak mısın görelim.
Giremedim.
Ege. Hadi oyuna gir artık, merak ediyorum. Nasıl bir oyunmuş bu ya?
Bakayım. Tamam, girdim.
Evet. Başlıyorsun galiba Ege.
Başladı.
Başlıyor mu? Yüklüyor.
<laughs> Oo, let's go.
Nasıl?
Hadi bakalım Ege.
Hadi on.
Ne oluyor?
dört yüz altmış dört canım var, çok az.
Ee, ne yapıyorsunuz? Amaç ne şimdi Ege?
Savaşıyoruz. Top.
Kimle? Ne oldu? Yenildin galiba.
Evet, öldüm. Bak şimdi bir sıfır öndeyiz. Var takım.
Ha, siz takım takım oynuyorsunuz.
Evet, üç takım Maç.
Futbol maçı gibi mi bu oyun?
Tüm bölümler farklı.
Ee, tüm bölümler farklı.
Bunun içine mi geldi?
Hadi.
Tamam, bir kişi öldü. Ben öldürdüm. Gel buraya Rosa.
Vay.
Hadi. Ben öldüm.
Ege bu sanki futbol maçı gibi kale var Ege bunda.
Evet, futbol.
Aa.
Zaten futbol.
Vay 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 vay.
Ka- Şu an biz kazandık.
Siz mi kazandınız?
sekiz tane birincilik kupası veriyor bana.
sekiz tane birincilik. Sen, sen o musun Ege?
sekiz.
Vay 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 vay. Ee, çıkış yaptın.
Ender Ender. Hep, hep Ender lan. Abi doğru gözükün bir şey.
Ne oldu şimdi?
Ya bu ne? Adam en azından yüz altın versin. Bu ne lan, elli yedi altın.
Yetmiyor mu? Yetmez.
Yetmiyor, gel bir. Gel be altın alalım.
Ne o? Ege dört bin altı dört bin altı yüz altının var galiba.
Propesi fulledi.
Sen bu kadar sen bu kadar altın nerede biriktirdin Ege?
Abi üç yüz daha geldi. Duruyorum işte. Altınlar her yerde.
Altınlar her yerde be.
Dükkanda çok iyi şeyler. Bir iş şu an.
Hadi bir savaş daha göster bakalım.
Bak bu yeni karakter abi.
Aa, o ne ya?
Yeni karakter.
Şeye benziyor Ege, o neydi o?
Çağır.
Hadi savaş bir tane daha.
Ne var burada?
Ege ne yapıyorsun ya? Oyunu anlat biraz Ege, ben hiçbir şey bilmiyorum bu oyundan ya.
Başka bir daha bir şey var mı? Ona bakayım.
Ne yapıyorsun?
O ne?
Deret deret deret.
Bak şu yeni karakter, bir de iki tane kostümü var. Abi ben de inanmadım nasıl kostüm çıkardım diye.
E hadi oyna, oyna sen ne hangi?
Öldün.
Ne çabuk. Oho dak Ege dakika bir gol bir ya.
Canım az.
Hemen. E ne oldu?
Öldüm.
Ne çabuk.
Şu kuş alan. Sen ne yapıyorsun lan benim biraderime? Ağaç topu. Kanka al pası, benim canım az.
Hadi. Hangisisin Ege sen?
Şu. Üzerinde isim yazıyor zaten.
Vay. Canın doluyor galiba Ege.
İsim yazıyor zaten şu.
Ha pardon, yazıyormuş. Ege Özcan diye yazıyor. Pardon.
Atam ölecek hemen. Üçüncü kez. Allah yes.
Ne oldu? Ege anlat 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 biraz da ben de öğreneyim ya.
Bak şu. Hadi oynayalım.
Belki ben de oynarım bu oyunu. Ben oynayabilir miyim Ege bu oyunu?
Oynayamazsın ki, çok zor.
Niye?
Çok zor.
Çok mu zor? Sen nasıl oynuyorsun o zaman?
Zar zor. Zar zor oynuyorum.
Sen uzmanlaştın mı bu oyunda?
Kere bunu oyun yarım saattir bir tane şey için zar... Ah.
Vay.
Öndeler.
Öndeler mi?
Öndeler.
Kazanabilirsiniz Ege, ben sana güveniyorum. Hadi.
Bak bir sıfır.
bir sıfır mı? Onlar mı önde?
Evet. Hayır.
Vay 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 vay.
Bir dakika. Bir dakika. Ha, bir dakika bile elli sekiz saniye. Abi çüş. O nasıl bir takım?
<laughs> Ne oldu? Gol mü yediniz? Let's go. Let's go. Hadi.
Hadi adamsın be kar.
Hadi. Adamsın be.
Koş.
Oo.
Adamsan şut at. Adamsan şut at.
Ah. Gol mü yediniz şimdi?
Aa, ben onu öldürdüm, o beni öldürdü.
Vay, aynı anda birbirinizi mi öldürdünüz Ege ya? Ege bu ne biçim futbol maçı ya?
Bu öldürmeli futbol maçı. Aa, süre bitiyor.
Süre mi bitiyor?
Vallahi süre bitiyor.
Gol at.
Lan bu ne biçim, sen kaç milyon?
Hadi atabilirsiniz Ege. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Yoo! Aa, öl.
Yenildiniz. <laughs>
Bir oyun. Bir, bir tur daha oynayayım.
Hadi bir oyun daha oyna.
Bu bir tur daha oynayayım sonra bir, bir, bir tane daha oyun oynayayım, bitirelim.
İyi hadi. Evet. Bir maç daha yapalım.
Aa.
Bence senin bu karakterin pek, pek güçlü değil Ege ya.
Tamam. Hemen değiştirelim.
Değiştir karakter. Oo, Ege'de karakter çok. En güçlü karakterin hangisi Ege? En güçlü karakterini aç. O mu? Vay, o Frankenstein. En güçlü karakterini açtı Ege. Hadi bakalım başlayalım oyuna.
O, o oyunun en güçlü.
Oyunun en güçlü karakteri mi? Emin misin?
Şimdi ben size.
iki, bir, başladık evet. Vay.
Sert. Aa, YouTube'cu. Ama burada tek YouTube'cu benim lan.
Aha gitti.
Videomu izlemesin.
Hadi.
Like atın, abone olun.
Ege.
Yes! Bir kişi öldü.
Hadi bakalım Ege.
Aa, bunun böyle üç tane enerji al- aldığım bölümde bu böyle bir milyon falan oluyor.
Ee? Allah Allah.
Tamam, bir kişi daha öldü. Oo, oo, öldü.
Vay. Ne oldu? Sen mi öldün? Tüh.
Bak canı kaç. Bak canına.
Canın kaç? Dolu full. Fullsün Ege.
Hepsini öldür.
Hepsi.
Hepsini öldür lan.
Git gol at. Gol at.
Yes. Ay!
Gol atabilirsin Ege. Hadi.
Top boş. Top boş.
Bomboş.
Hadi be Sörk.
Bomboş. Yürü oğlum be.
Yaparsın sen Sörk. Hadi yaparsın sen Sörk.
Yürü be. At golünü.
Sörk. Sörk. Sörk.
Ne oldu Ege, atamadın mı ya?
Sörk'ü öldürdü. Ben, ben, top bende değildi.
Sen gene yandın. Tüh.
Top bende değildi. Şundaydı.
sıfır sıfır devam ediyor karşılaşma. Ne oluyor ya?
Ağaç. O, Emirhan. Ne diyeceğim onu.
Ege hadi.
Top.
Oo, top geldi.
Hadi.
Top. Çalım at. Çalım çalım çalım. Gol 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 gol. Ege gol attı. Çak çak çak. Ege gol attı arkadaşlar. Ne oluyor ya?
Hadi.
Ne oldu?
Hadi. Hadi.
Ne oldu? Ne oldu?
Atamadık. Atamadık.
Atamadınız mı?
Sizin. Öldüm.
Gene mi? Ne çok yanıyorsun Ege sen ya. Ne?
Bir bir. Bir bir.
Bir bir mi? Gol mü yediniz?
Aynen.
Ama yenebilirsin Ege. Ben güveniyorum.
Arkadan şöyle bal gibi saldırırım size ben.
Hadi bakalım.
Hadi be. Gol!
Gol! Ege gol attı. Çak.
İkinci golü.
Ege var ya sen baya baya.
Bak bak dokuz kişi öldürmüşüm. Bak dokuz kişi öldürmüşüm.
Ege öldürmek değil. Yen, yendin.
Aa, aa beş yüz tane enerji topu var.
dokuz kişi yendin. beş yüz tane enerjim mi oldu?
Haydi be.
Ege bu Frankenstein gerçekten güçlüymüş oğlum ya.
Ee, bak ben sana dedim.
E o zaman sen niye oyn- bununla oynamıyorsun sürekli? Vay altınlara bak, paracıklar.
İşte eski karakter.
Gelsin gelsin paracıklar.
Eski karakter de önemli.
Eski karakter mi?
Eski karakter. Şöyle yaptım ya az önce.
Ee, elin mi acıdı?
Elim acıdı.
<laughs> Yavaş. Hadi bakalım. Kazanabilirsin Ege. Ben sana güveniyorum.
Tamam, bir kişi gitti. Tamam, iki o, o bir tane de aynı karakter var.
Gel lan buraya.
Hadi Ege, atabilirsin.
O öldü.
Oğlum top ortada duruyor.
An!
Ne oluyor?
Kendi kendime öldü. Zehir zehir.
Onu nasıl başardın Ege?
Zehir at.
Zehir mi attın?
Zehir gücü. Bak onda şu şey zehirmiş attı.
Ege sen boş boş dolanıyorsun ortada.
Buluyorum düşmanı. Mesela öldüm.
Vay, ne yapıyorsun sen öyle ya?
Şunu da öldür.
Ege bir evet Ege.
Hadi özel gücünü kullan. Tamam hadi. Kim kimi yener lan? Yes!
Yes.
Öldü.
Ne oldu? Ege gene gitti. Mortingenstreise mi oldun Ege?
Evet, Moitin gençler.
<laughs>
Moitin gençler. Ama Hüseyin Merten'den mi öğrendin lan bunu? Arkadan da Frank. Tamam lan. Hadi gel kim kimi öldürür lan.
Hadi.
Gitimi cimcikleme.
Lan demeden konuşalım.
Tamam adamsın. Topu ver lan. Topu ver lan. Şimdi.
Evet, yakın çekim yapalım Ege'nin oyununa.
Var bir var bana var. Ver lan. Gözlüyorum etrafı.
Lan demeyelim oğlum.
Tamamdır. Tamam bu da öldü. Çok güzel. Hadi atarsın sen şeyini.
Evet Ege. Oğlum anlat biraz ya.
Hadi be öldüreceğim.
Ne oldu gene ya? Gene mi yandın Ege ya? Hadi son.
Yani.
Son.
Sonra bir so, sonra bir videoda bir oyunda oynayalım bitirelim.
Ne oyun oynayacaksın?
Roblox mu?
O zaman hadi. Diğer oyuna geç o zaman.
Dur şu, şu, şu sürede olsun bitiyor oyun.
on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Öndeler şu an. Son bölümde de yenelim bari. Karar.
Evet. Ege yenildi. Hadi başka oyun aç. Ege'nin tabletinde envai çeşit oyun var arkadaşlar.
Envay ne alaka?
Oo, şuraya bak. Oyunlar, oyunlar, oyunlar.
Burada bir satır oyun var.
Bir satır mı? Sadece bir satır mı?
Bak.
Emin misin? Ne oldu o kadar oyununa?
Senin sayende sil.
Benim sayemde mi? Benim sayemde niye sileceksin oğlum?
Şunu oynayayım mı çok fazla da yapmayayım. Tamam oynayayım.
O ne?
İki karşı karşı kaleye savaş. Boom.
Vay. Bu ne? Gel Ege gel. Yükleniyor diyor.
Gel sen beni çekme.
Şu an tabletini çekmem daha hayırlı Ege. Vay. Ben bu oyunu biliyorum Ege.
Evet, ben sana bunun için eskiden ağlamıştım.
Evet. Ege'nin uzun zamandır sevdiği ve severek oynadığı bir oyun arkadaşlar.
Hangi karakteri vereyim?
Hadi bir kere bunu da oynayalım, kapatalım.
Tamam, iki karakteri güçlendiriyorum. Bu karakteri veriyor.
Hadi savaş savaş, boş ver. Evet, şimdi buradan karakterleri mi seçeceksin sen? Evet.
Şu yirmi ikilik al şunu. Şu da yirmi ikilik.
Onu seç bakalım hadi. O ne?
Ne almaydı?
Evet, başla bakalım.
Anda bir karakter aldım.
Ya bir sürü karakter var. Bilmiyor musun sen karakterlerin hangisi güçlü hangisi değil?
Şunu şunu. E buradan Frankenstein'ı alacağım.
Bir tanesi de ben seçebilir miyim Ege?
Seç.
Hadi gözümü kapattım. Ha, bunu seçtim.
Seçmedim. Bunu seçtim.
Niye?
Ya dur, ben Frankenstein'ı alacağım.
İyi al bakalım hadi. Aa, kaplan var Ege, kaplan kaplan.
O güçsüz ha.
Güçsüz mü?
Haberin olsun. Aldım da Frank nerede? He yok.
Tamam hadi başla artık, yeter. Bak orada üç yüz yirmi beş gördüm Ege.
üç yüz yirmi beş mi?
Tamam hadi şunu al. Şunu tamam. Bu, tamam hadi başlıyoruz.
Ben bunu alacağım. Bunu al. Bak ben... Bu da senin sayende ne yaptım?
<laughs> Ege ne yapıyorsun oğlum ya?
Şu kare ya. Abi video. Ödev yapacağım ben.
Evet hadi. Oyunumuzu oynayalım. Ödevimizi yapalım.
Yapmayalım.
Niye yapmayalım ya?
Öyle.
Öylesi öylesi yok Ege.
Aa dur, bir şey değiştireceğim.
Ege birinci sınıfa başladı. Okumayı da sökmek üzere değil mi Ege? Ya.
Aa, önümüzde daha kaç tane harf var? Daha daha ne değil?
Oo sen yaparsın Ege.
Hmm.
Hadi başla. <laughs>
De, o ne mi? O geldi. Adam bir tane geldi bak.
Vay. Sana mı saldırıyor şimdi o?
<coughs> Evet, kesinlikle.
Vay, ne yaptın onu?
Ölmedi. Bu
Oo, sen, sen bu gidişle seni patates edecekler Ege.
edemez.
Vay, o neydi öyle?
Biz asıl biz sizi patates ederiz la. Hem de çürük patates ederiz. Düt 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 düt. Düt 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 düt.
E, bir tane daha geliyor Ege.
Düt düt düt. Düt düt. Can dol. Bir dakika, öldü lan.
Hala sen yaparsın lan bunu.
Oo.
Bak kaç bölüm atlattım.
Ege yeniliyorsun. Bittin oğlum, bittin. Bittin.
Hepsini patates ettim bak.
Bitti. Bitti.
Hepsini patates ettim. Ah hakikaten.
Bir tane daha vursun.
Ah. Bir daha oynuyorum.
Ya. Hayır. Bitti artık.
Bir daha oynuyorum.
Hayır.
Evet.
Arkadaşlar görüşürüz.
Hayır görüşmeyiz.
<laughs> Görüşüyoruz arkadaşlar.
Hayır baba. Baba lütfen.
Tamam hadi bir kere daha oyna. Çabuk seç. Çabuk çabuk. Çabuk.
Kaleyi seçeyim. Saat sanki on iki.
Hadi başla bakalım.
Saat daha altı vardır lan şu an.
Evet. Nerede oğlum? Düşmanlar nerede?
yedi şimdi. Ah gel.
Vay bir tane geliyor. Senin kalen nerede? Evet. Oo, o ne? Karşılık verebilecek mi bakalım?
Veremeyecek.
Vay. Bam. Bir vurdu yarısını götürdü zaten. Oo, sende samuray var bir tane Ege. O ne be? Bağırıyor mu o? Oo, korkunç bir şey.
Evet. Canavar. Hadi lan bir tanesini öldürelim.
Vay.
Tamam. Tamamdır. Çok iyidir. Bitirdik biz burayı.
Aferin.